Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PlayStation oynayacağız. Ve Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız. Ben tabii ki Galatasaraylı olduğu için Galatasaray'da oynayacağım. Şimdi açıldı. PlayStation'ımız açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi siz izlerken nasıl koysak kamerayı? Şöyle koyalım. Şimdi maç oynamaya devam ediyor. Maç oynamaya başlayacağız. Arkadaşlar küfür. Özür dilerim. Hatta arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Öyle normal maç yapmayacağım. Sokak maçı oynayacağım. Hem de kalesiz oynayacağım. Şimdi arkadaşlar şey yapmasak bence ya. Galatasaray Fenerbahçe olmasın, ayrımcılık olur. Bence Portekiz Arjantin yapalım. London'da oynanacak maç. İlk onların kadrosu kolay. Bizde Ronaldo olacak. Cancelo. Oyunu yönetecek. Diaz'ı da buraya ekleyeceğim. Devam ediyoruz. Çok gözüküyor mu lan? Maça başlıyoruz. London'da oynanıyor. beş dakika altı dakikalık on dakikalık falan maç. Arahuna.
Anneanne. Anneanne.
Ronaldo geldi. Ronaldo kaçırdı. Molina. Molina. A Acuna. Acuna vurdu. Cancelo tuttu. Paulo Paul Gomez attı. Arjantin bir sıfır önde. Ay pardon. Alexandro Gomez. No, Noli, Mo, Molina. Molina. Şimdi Ronaldo. Attı. Ruben Dias. Ruben Dias bir sıfır. Ay bir bir. bir bir Ruben Dias attı. Ronaldo. Ronaldo iki bire getiriyor. <coughs> Cancelo. Ronaldo kaçırdı. Şimdi Molina. Paul Gomez. Paul Gomez durumu iki ikiye getiriyor. Arjantin durumu üç ikiye getirdi. Paul Gomez. Alexandro Gomez pardon. Ronaldo Alexandro Gomez'den aldı. Ruben Dias. Dias. Ruben Dias. Alamadı Paul Gomez. Ben de ben de oyuna ge- geliyorum. Ronaldo kovaladı. Zaten oynuyorum. Paul Gomez dört iki getirdi. Portekiz artık atacağız diyor. Ve yola koyuluyor. Acuna. Evet arkadaşlar.
Herkes geçmemiz gerek. Arkadaşlar hatırlam, ben size bir şey diyeyim. yirmiye yirmi altı ben Arjantin'i bir kere Portekiz'le beraber yirmi yirmiye altı yendim. Ondan dolayı ondan dolayı iyi oynayacağım şimdi. Hesabını soracağım falan diyorum da ondan dolayı. Arkadaşlar bizim de abone ol. İkisini geçmem gerekiyor. Lütfen abone olun. Lütfen. Lütfen abone olun. Like atın. O kadar size elimden geleni kadar video çekeceğim artık. Öyle oturup keyif yapmayacağım. Fazla ödev videosu gelecek. altı üç arkadaşlar.
Bora. Bora.
As.
Yapıştırıcın var mı?
Ne?
Yapıştırıcın var mı? Verir misin?
Şimdi veremem.
Bora ne olur ya bir dakika.
Asya iki dakika veremem. Video çekiyorum.
Nerede o zaman? Ben alayım.
Arkadaşlar bir dakika. Ya Asya, neden böyle yapıyorsun?
İnternet
Öğretmenler insanın yüzüne nasıl yapıştırıyor? Nasıl yapıştırıyor? Şimdi yapıştır. Vallahi bana uyduruyorsun. Vallahi şakası yok. Bana ne? Anneannem
Hadi şimdi veremem.
Neden? Video çekiyorum. Şimdi dikkatini dağıtma. Sonra veririm. Asya! Video çekiyorum dedim ama o el boyuyor. Biliyor musun? El boyuyor. Şimdi de video çekiyorum. Evet geldik arkadaşlar. Kusura bakmayın. dört üç.
Şimdi. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar beşe altı Arjantin yeniyor. Bakalım beraberlik gelecek mi? Acuna hemen Ruben Dias aldı. Ruben Dias attı Ronaldo'ya. Ronaldo kaçırdı. Arkadaşlar Ronaldo bugün çok kötü oynuyor. Gol atamadı resmen. Bunlar yine yedi oldu. beşe yedi oldular. İki golümüz var. İki golü de atmamız lazım. Üç gol oldu arkadaşlar. Acele. Abone olun da kazansın Portekiz bu maçı. Bir de benim benim karşıma iki kere ka- Asistan abi kopya çekeceğim senden, kusura bakma da. Ben de sizin gibi abone olmadığınızı görüyorum. Şimdiden abone olursanız iyi edersiniz. Bitti. Arkadaşlar maçı sekiz sekize beş Arjantin kazandı. Herkese iyi selamlar diyorum. Hem de hem de iyi okul iyi okullar, iyi dersler diliyorum. Hadi görüşürüz.